Arkadaşlar bildiğiniz gibi uzun zamandır, iki yıldır Fethiye'mizde altyapı çalışmaları devam ediyor ve bu eziyet haline aldı. Ee, biz zaman zaman bu konuda eleştirilerimizi, uyarılarımızı yaptık ama e, işlerin bir türlü bitmediğini görüyoruz ve insanlarımızdan, esnaflarımızdan, vatandaşlarımızdan, turistlerden, herkesten tepki bize iletiliyor. Biz sorumluluk duygusu içerisinde bazen bu konuları biraz bekletiyoruz. Fethiye'miz adına şikayetçi olma durumunda olmamak gayesiyle biraz bekliyoruz ama maalesef ki işlerin bitmediğini görüyoruz. Açıklamalarda bakıyoruz ki belediye başkanımız zaman zaman işte Nisan'da bitecek, Mayıs'ta bitecek derken e, sezonun ortasına geldik. Haziran'ın ilk haftası da bitti. Maalesef yollar bitmedi, bitecek gibi de gözükmüyor. Bildiğiniz gibi geçen sene Ölüdeniz yolunda, Ovacık'ta, Hisarönü'nde birçok yerde çalışma yapıldı ve farklı farklı alanlarda yapıldı. Ben sizlerle yaptığım daha önceki basın toplantılarında, belediye meclisinde yaptığım açıklamalarda hep şunu söyledim. Altyapı çalışmaları gereklidir. Biz de destek verdik, yapılsın. Fakat planlamayı düzgün yapın. Yolları, tabelaları, alternatif yolları geliştirin, işaretleyin, insanları yönlendirin, zor durumda bırakmayın. Şimdi bakıyoruz ki geçen gün ben şahit oldum arka sokakların bir tanesinde. Bir yabancı uyruklu İngiliz sanıyorum vatandaş ailecek arabasının içerisinde. Ee, biz çıkmak sokak haline gelmiş. E, trotuarlar, taşlar yola yığılmış ve e, Google'dan, G P S'ten bakmaya çalışıyor ki nereye gideyim ve ben Fethiyeli olarak zorlanıyorum. O vatandaşlar ya da o misafirler nasıl yolunu bulacaklar çok merak ediyorum doğrusu. Bu eziyet haline aldı. Esnaflar zor durumda. Bildiğiniz gibi Fethiye'nin kalbi çarşı girişleri ve ana yollar. Eğer kalbini durdurursanız e, hasarları telafi etme şansınız yok. Çok uzun yıllar bunun kaybını önleyemeyiz. İki yıldır pandemide zaten esnafımız zor durumda. Bunun üzerine bu çalışmalarla daha da kangren hale getirmenin bir anlamı yok. Biz bu konuda başkanı özellikle çalışma yapılan yerlerdeki esnaflarımızı biz ziyaret etmelerini tavsiye ediyoruz. Onları bir görsünler, dinlesinler, oradaki sıkıntıyı yaşasınlar. Yani ağaç katliamını, yeşillikleri kesilmesini söylemeye bile gerek yok. Defalarca bunu şikayet noktalarında gördüm. Bana telefon açanlar oldu ve bu konuda sorumluluk duygusu içerisinde belediyemizin bir an önce bu işleri bitirmesini, bitiremeyecekse eğer sezonun sonuna ertelemesini tavsiye ediyoruz. Bu sıkıntı maalesef ee, had safhada. Arkadaşlar, başkan zaman zaman yaptığı açıklamalarda diyor ki Fethiye'nin otuz yıldır yapılmayan altyapı yatırımlarını yapıyoruz. Fethiye'nin yüzde yetmişinde altyapı yok. Doğru. Fakat yaptığınız iki kilometrelik, üç kilometrelik çalışmayla Fethiye'nin sorunlarını çözüyorum demenin bir mantığı da yok. Yani yapılan işler işte Aydem tarafından yapılıyor, işte Türk Telekom tarafından yapılıyor, Muski tarafından, Büyükşehir'den, Fethiye Belediyesi'nden ama bu çalışmaları toplasanız Fethiye'nin altyapı ihtiyacının binde beşi bile değil. Yani yüzde birinin yarısı bile değil. Yani o yüzden ben büyük yatırım yapıyorum, otuz yıllık altyapıyı çözüyorum e, düşüncesi tamamen yanlış. Arkadaşlar Fethiye tabii ki bu mezbeleyi e, hak etmiyor.
Bu böyle bir belediyecilik olmaz. Nisan sonu, Mayıs sonu derken Haziran'ın ortasına geldik. Ee, sıkıntılar bitmedi. Tabii bir taraftan da foseptik kokuları. Yani sahilden geçenler var mı bilmiyorum. Akşamları kara, e, karayollarının o bölgede, işte Karagözler'de ve diğer e, muhitlerde son derece ağır kokular var ki Temmuz-Ağustos ayına geldiğimiz zaman siz düşünün bu sonuçta nasıl e, olacaktır.